Moskova'dan hepinize selamlar. Bugün sizlere e, Moskova'yı e, bilenler bilirler. Moskova şu şekilde üç halkadan oluşuyor ve biz en iç halkadaki, yani bunların e, Sadovo Kaltso dedikleri, yani e, ring, e, yuvarlak dedikleri e, yolu hazır tatil varken turlayacağız. Bakalım ne kadar sürede turlayacağız ve yol boyunca neleri göreceğiz. Ben bunu sizlere göstermek istiyorum. Ee, normal zamanlarda bu yolu bu kadar hızlı e, gitme şansınız hiç yok ama bugün e, dediğim gibi tatil sonrası olduğu için yol biraz da boş ve tadını çıkararak bu en iç halkayı ben biraz daha büyüteyim şöyle. Şu anda şu halkayı komple birazdan sizlerle birlikte gezmiş olacağız. Şöyle de yakınlaştırayım ki görebilirsiniz diye. Yani halkanın üzerinden gittiğimizi görebilmeniz açısından. Evet, şöyle ortalayalım ve yolumuza devam edelim. Bakalım yol boyunca neler göreceğiz. Ben dediğim gibi e, zaten videonun başlangıç noktasından e, son noktasına kadar e, hiç dokunmadan yayınlayacağım için kaç dakikada bu turu atmış olduğumuzu göreceksiniz ve e, Moskova'nın bu en iç halkasında neler var neler yok hep beraber göreceğiz. Müzik açamıyorum arabada çünkü yayınladığımız videolarda çok tuhaf bir şey. Diyelim ki ben şimdi e, kendi e, izleyenlerim sizlerle e, bir böyle tur atıyorum ve ara, ara, arabamda satın almış olduğum herhangi bir müziği açmak istiyorum. Maalesef açamıyorum çünkü YouTube bunu telif hakkı e, kapsamında görüyor ve bir takım yaptırımlar söz konusu oluyor. Dolayısıyla arabada müzik açamıyorum. Böyle sessiz sakin <laughs> artık turlayacağız. Belki e, görüntü bittikten sonra e, görüntü bittikten sonra belki üzerine müzik eklenebilir. Ancak şu anda Sadovo Kaltso üzerinde hareket ediyoruz. Zaten şurada da görüyorsunuz bir yandan. E, aynı zamanda aracın üzerinde de bir kamera var. Kameranın kontrolünü de buradan gerçekleştiriyorum. Bilmiyorum görüyor musunuz şu anda?
Bir yandan onu kontrol ediyorum. Bir yandan da sizlerle birlikte görüyorsunuz benim aracımın olduğu yer. Şöyle bir yuvarlak çizmiş olacağız. Bittiğinde yol. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Evet. Şu anda Arbat Caddesi'ne doğru ilerliyoruz. Yeni Arbat'ın altından geçip devam edeceğiz. Dediğim gibi e, düz gidiyoruz. Aynı yola çıktığımız noktaya ulaşacağız. Tam bir halka yapmış olacağız. Hava da çok güzel Moskova'da. on altı buçuk derece. Biraz rüzgarlı ama yolların bu kadar boş olması inanılmaz derecede çok keyifli. Çünkü hafta içerisinde, yani mesainin normal, e, tatil olmayan bir günde bu şekilde bu süratle burada ilerleme şansınız yok. Moskova'yı bilenler zaten trafiğe takılan noktaları göreceklerdir. Yani bu kadar yolun boş olmasına rağmen, e, yine de o trafik olan noktalarda yine de tek tük duracağımızı düşünüyorum. Bir yandan da size Moskova'yı da gezdirmiş oluyorum. Sol taraftaki, e, Rusya Dışişleri Bakanlığı binası, gördüğünüz bina. Bu Stalin binaları denen binalardan bir tanesi. Bunlar gibi, e, yedi tane söz konusu. Bunlardan bir tanesi Rusya Dışişleri Bakanlığı binası. Bu arada yollara bakmanızı istiyorum. Yollar görüyor musunuz? Kaç şeritli ve ne kadar temizler. Yani Moskova'nın neresine giderseniz gidin ya da Rusya'nın neresine giderseniz gidin. Daha doğrusu bu biraz da e, bu yukarıdaki kuzey ülkelerinin temel e, ortak özelliği diyeyim. E, yollar ve sokaklar inanılmaz derecede çok temiz. Moskova'da onlardan bir tanesi. Gerçekten caddelere baktığın zaman sanki e, evinizde bir avlunuz gibi o kadar temiz. Yani temiz, kendim temizlesem bu kadar olurdu diyebilirsiniz. Görüyorsunuz Moskova'nın en sıkıcı noktalarından bir tanesi şu anda beklediğimiz yer. Burada her zaman trafik oluyor bu ışıkta. Tatil olmasına rağmen burada durduk yani. Az önce söyledim ya, o kadar rahat geçiyoruz ancak Bu gördüğünüz bayraklar Rusya'nın dokuz Mayıs Zafer Bayramı kutlaması nedeniyle şehrin süslenmesinden kaynaklı. Her yıl dediğim gibi Nazi Almanyası'na karşı Rusya'nın kazanmış olduğu e, zaferin e, kutlamaları büyük bir e, coşkuyla kutlanıyor. Bir ritüel burada e, ve bayramın kutlanmasına bir ay kala bu şehir süslemeleri başlıyor. E, pandemiden dolayı görmüyorsunuz. Ancak eskiden arabalarda böyle e, turuncu ve e, siyah çizgili e, kurdelalar e, dağıtılırdı ve arabalar bunları takarak şehirde tur atarlardı. Dediğim gibi pandemiden dolayı bu yıl düzenlenmedi. Sol tarafta gördüğünüz Rusya'nın resmi haber ajansı R I A Novosti, ismi sonradan e, Russia Segodnya, Rusya'da bugün olarak değiştirildi ancak hala biz R I A Novosti olarak e, kullanıyoruz haberlerimizde. Şu anda da Gorki Park'a doğru ilerliyoruz. Ben biraz daha şöyle aracımızın olduğu yeri göreyim. Moskova Nehri'nin üzerinde kurulan köprünün üzerinden geçiyoruz. Sağ tarafta şimdi Gorki Park'ı göreceksiniz. Şu anda biz halkanın dış cephesinden tur atıyoruz. Yani bir de halkanın iç kısmı var. Dışından ve içinden hareket ettiğiniz güne bağlı olarak veya saate bağlı olarak e, trafik değişebiliyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yani hafta içinin herhangi bir günü bir başka günüyle uyuşmuyor. E, dış halkadan ilerlediğiniz zamanki e, süratinizle iç halkadan ilerlediğiniz sürat kesinlikle aynı değil. Saatlerde bile değişiyor. Karşıda yukarıda gördüğünüz Lenin'in Moskova'daki nadir heykellerden bir tanesi. Şu anda köprünün altından tünel mi diyelim, köprü mü, battı çıktı mı diyelim, artık siz ne düşünüyorsanız öyle kabul edin. Şu anda Moskova'nın en iç halkasından ilerliyoruz. Sadovo Kaltso deniliyor buna. Yani Sadova halkası. Şu anda ilerliyoruz.
Yarıladık gibi bir şey oldu şu anda. Evet, Paveletskaya denen bölgeye geldik. Bu Paveletskaya'nın bir özelliği var. Ee, bizim Türk firmalarımızın imzasını taşıyor. Gördüğünüz şu gökdelen şeklindeki bina e, buradaki Türk inşaat şirketlerinden Enka'ya ait. E, sadece o değil, birazdan göreceksiniz yukarıda bir gökdelen daha var. Karşımızda bir otel göreceksiniz. Evet, şu anda gözüktü. Swiss Otel orası. Orası da Enka'ya ait. Sadece o değil, onun yanında Dom Muzika, yani müzik evi denen bir bölüm var. O da yine Enka'ya ait ve arkasında bir kompleks var. Tamamı Enka'ya ait. Zaten Enka Rusya'daki gayrimenkul bakımından ve kira bakımından gelirlerine bakıldığında ilk on şirket arasında. Şu anda Paveletskaya bölgesini geçiyoruz ve Taganskaya'ya doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi halkayı ilerletiyoruz. Bittiğinde tam bir halka yapmış olacağız. Moskova'da bunun gibi üç halka var arkadaşlar. Ee, önümüzdeki günlerde fırsat bulursak bu en içteki e, ve küçük olan halka, e, ileriki günlerde belki üçüncü halka denen halkayı da bu şekilde bir videolaştırma şansı buluruz ama bu kadar hızlı olabileceğini zannetmiyorum çünkü inanılmaz trafik oluyor bu tür yerlerde. E, fırsat bulursak onu ve en dıştaki M K A D denen, M K A D denen e, en dış halkayı da yapabiliriz ki orası bayağı bir şehirler arası yol kat etmiş kadar olacak. Çok uzun bir yol. Dediğim gibi fırsat bulursak onu da yapabiliriz. Neden olmasın. Şu anda Taganskaya bölgesinden ilerliyoruz. Daha doğrusu altından geçiyoruz. Yine böyle bir tünele girdik. İlerleyişimizi sürdürüyoruz. Şöyle yukarıya alayım biraz daha haritayı.
Bir, bir yandan da yukarıdaki kamerayı kontrol ediyorum. <laughs> Teknolojiye hiçbir zaman e, para harcamaktan çekinmiyorum. Zaten beni takip edenler görüyorlardır. E, çünkü e, teknoloji gerçekten e, nasıl söyleyeyim size, e, tek başınıza çok şeyi yapmanıza olanak sağlıyor. Ben de meraklıyım bu tür şeylere. Hiç kimseye bağlı kalmak istemeden işlerimin yürümesinden e, yanayım. Yani en azından böyle bir özelliğim var. Bilmiyorum ne kadar doğru yapıyorum. E, mümkün mertebe teknolojiyi kullanarak e, kendimi insanlara bağımlı bırakmak istemeyen bir yapıya sahibim. Dediğim gibi doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum tartışılır ama bu da benim doğrum. Şu anda ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Sağ tarafta gördüğünüz Atrium Alışveriş Merkezi Moskova'nın. Burası da eski A V M'lerden bir tanesi. Burayı da e, yanılmıyorsam Türkler yapmışlardı. Türk inşaat şirketleri buradaki e, gördüğünüz birçok yapıda e, emeği var. Yani en kötü harcına kum katmış bir işçi mutlaka çalışmıştır, eğer Türk firması değilse bile. Evet, Moskova'nın en problemli trafik açısından en problemli kısımlarından bir tanesi şu anda geldiğimiz yer. Burada hafta içerisinde inanılmaz derecede trafik oluyor. Yani şu ileriye bir battı çıktı yapsalar aslında bu kadar trafik birikmeyecektir. Ancak niye yapmıyorlar bilmiyorum.
Evet, başlangıç noktamıza artık çok yaklaştık. Şu anda Prospekt Mira'ya doğru ilerliyoruz. O bölgeye doğru ilerliyoruz. Burası da trafiğin en kötü olduğu bölgelerden bir tanesi maalesef. Ben hafta içi özellikle iş çıkışında burada saatlerce beklediğim o kadar çok olmuştur ki anlatamam size. Şu anda o kadar keyifli geçiyorum. O günlerin sanki acısını çıkarır gibi. <laughs> Yavaş yavaş da zaten başlangıç noktamıza yaklaşıyoruz. Dışarıda çok fazla sayıda sarı veya sarı beyaz araç görüyorsunuz. Bunların bir kısmı taksi, bir kısmı ise car sharing denilen kiralık arabalardan oluşuyor. Son dönemlerde Moskova'da o kadar çoğaldılar ki anlatamam size. Zaten, e, büyük bir çoğunluğu bu göçmen işçiler buraya gelip, e, buraya yerleşenler, e, taksicilik yapıyorlar maalesef diyorum. Çünkü, e, bunu yaparken kuralları çok fazla dikkate almadan bu işi gerçekleştiriyorlar. Ve çok sayıda da kazaya neden oluyorlar. Eskiden taksi hiç yoktu Moskova'da. Elinizi kaldırıyordunuz. Bir araç duruyordu. Bundan on beş sene önce kadar falan. Duran aracın markasına şaşırabilirdiniz. Bazen Mercedes, bazen B M W. Daha lüks araçların durduğu da oluyordu. Ee, konuşuyordunuz. Ben şuraya gideceğim, kaç paraya götürürsün derdi. Ona göre hesaplayıp sizi bırakırlardı. Taksi kavramı hiç yoktu. Ama o kadar hızlı gelişti ki taksi. Bunların bir Yandex taksisi var, Uber var. O tarz araç, e, taksi üzerine çalışan firmalar çoğaldı ki, e, anlatamam size. Burada taksi çok pratik ve kolay, e, bulabiliyorsunuz ve, e, seyahatinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gideceğiniz noktaya kadar, e, Rakamı da belirterek size önceden şoförün kimliği zaten biliyorsunuz. Uber kullananlar biliyordur. Çok pratik oluyor. Şu anda da başlangıç noktamıza, karşıdaki binayı görüyorsunuz zaten. Başlangıç noktamıza geliyoruz. Oradaki trafik ışığından başlamıştık halkayı ve yine aynı bitiş noktasına geldik diyebiliriz. Çok az kaldı. Ben de yavaş yavaş sağa doğru yanaşayım ki bitiş noktasında durabilirsem, ki bu cadde üzerinde çok fazla durmaya izin yok ki videoyu kapatma konuşması gerçekleştirebileyim. Evet, şu anda tam olarak başladığımız noktaya geldik. Hatırlayacaksınız, şurada e, trafik ışığından başlamıştık yola ve tam bir halka yaptık. Ben ilerlemiyorum çünkü trafik var. Sağa döndüm ki sizlerle o kapanış konuşmasını yapayım diye. Ee, şurada bir yerde durabilirsem, kısacık da olsa. Çünkü o kadar çok hızlı bu şeyler geliyor ki, ad nedir? Ceza yazıyorlar araba parklarıyla ilgili kameralı araçlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Moskova'nın en iç halkasında turladık. Yani e, Sadovo Kaltso denen e, halkayı turladık. Moskova başlangıçta da söylemiştim. Şöyle tekrar göstereyim. Böyle üç halkadan oluşuyor. En iç halka Sadovo Kaltso, üçüncü halka ve Emkat denilen dış halka vardı. Biz bugün en iç halkayı sizlerle birlikte gezdik. Videonun montajı bittikten sonra başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar kaç dakikada ilerlediğimizi göreceksiniz. E, tatil olduğu için bu kadar hızlı ilerleyebildik. Normal günlerde bu süratle bu kadar çabuk geçme şansımız yok. Ben bugün bunun keyfini çıkardım. Sizlere de göstermek istedim. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Bu emeğim için de sizden artık bir like bekliyorum. Veya dislike de atabilirsiniz. Hiç problem değil. Yorum yazmadan geçmeyin yeter. Takipçimiz değilseniz de takip etmeye devam edin. Çünkü sizlere bu tür sürprizler yapmaya devam edeceğim. Başta Moskova olmak üzere ben bir gazeteci olarak Rusya'nın birçok bölgesine gidiyorum. Ansızın canlı yayına da geçebilirim. O zaman eğer zili de açarsanız bildirimleri ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Rusça hoşça kal diyeyim size. Paka paka.